Arkadaşlar selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi ve yardımı hepimizin üzerine olsun. Buradan Azerbaycan'daki Ramil isimli arkadaşımıza selamlarımı gönderiyorum. Bu şiirimizin ismi Sükutu Vaveyla. Kimileri ağlamayı kadınlık sayar. Kimileri buna bakıp yerinde sayar. Kalbin Rahman'ın arşı gibi miydi? Aklın çevreyi gözlemleyen bir hafiye miydi? Sükutu vaveyla diyordu bir hanımefendi kendisine. Yaralanmıştı aslan kılığına girmiş birinin pençesiyle. Özlüyordu, ağlıyordu. İçinden yana yakıla feryat ediyordu. Aynalar ona hasım kesiliyordu. Artık fotoğraflara eskisi gibi bakmıyordu. Bakamıyordu. Sükutu vaveyla olmak güzel olsa bile, evvah olup atomun zerratı adedince parçalansan yine.